Ben özürümü diliyorum.
Biz de Yok yok.
Yok, hayır,
Hayır vallahi ben özür dileyeceğim.
Vallahi.
İsminiz Tugay değil mi?
Aynen, kusura bakmayın.
Özür dilerim hanımefendi, kusura bakmayın.
Hatırladığım kadarıyla.
Çok özür dileriz vallahi.
Hatta Durun bir sarılayım ben.
Ben de özür dilerim.
Vallahi kusura bakmayın. Ufak tefek böyle sıkıntılar oluyor arada.
Bence biz el sıkışalım.
Aynen.
Olsun bitsin.
Olur. Vallahi kusura bakmayın hanımefendi ya. Vallahi fren tutmuyor. Yoksa
Yani,
Tamam önemli değil.
aynen.
Evet.
Ha şöyle ya.
Yani olur canım böyle insanlık hali ya.
Değil mi?
Aynen.
Anastasia'nın Murder Departmanı size de bir işlem uygulanmayacak değil yani.
Biz gidelim mi?
Onu da söyleyeyim.
Biz şu freni yaptırmaya gidelim abi o zaman.
Buyurun, gidin.
Biz gidiyoruz o zaman.
Tamamdır.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Bu arada isminiz Tugay'dı değil mi?
Efendim? Aynen, benim adım Tugay.
İsminiz Tugay değil mi? Geçen gün de kovaladım ben sizi, hatırlıyorum.
Sen bize kısacası Tugi de diyebilirsin.
Tugi.
Hı hı.
Anlıyorum, tamam beyefendi.
Tamamdır. Hanımefendi kusura bakmayın, tekrardan görüşürüz.
Allah kusura bakmayın ya. Harbiden ya.
Anastasia arabana zıpla bakayım.
Şuradan arabaya bak.
Gidelim biz gidelim.
Sen de bir an önce git, kıyafetlerini giy, devrene çık.
Bu ne lan? Bu neye oluyor bunun? Öyle Anastasia arabana zıpla falan diyor. Neyin nesi?
Anastashi mi, Anastashi mi neyse adı çok sert. Tam kaleminmiş ya tüh.
Lan bu şey değil mi ya? Anastasia bizim rahmetli desin abinin.
Ya ne alakası var amına koyayım sende ya.
Onunla adı öyle.
İlla ölen biriyle şey yapacaksın sen daha okuysun.
Lan onun ismi de Anastasia.
Hocam bir like atalım.
Bak bu güzel oldu.
Anastasia.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Tugay abi.
Bıttırı vızık gel.
Abi Twitter'a bak, Twitter'a.
Gel abi senin de fotoğrafını çekelim.
Twitter'a bakın abi, Twitter'a.
Twitter'a bir like alayım.
Yani
Twitter'a bir like.
Başımıza ne geldi bize bir?
Vallahi bir yakışıklı çıkmışsın ha.
Harbiden vallahi
O değil, onun altındaki, onun altındaki.
Çok yakışı şey, çok güzel çıkmışsın abi.
Kızım yakışıklı dedik, kötü demedik.
Poyraz hadi gidelim ya, bunlar çok sıkıcı. Ne var lan?
Tugay amca bana para verecekti
Ya siktir git, para ne? Amına koyayım, bonker miyim ben ya?
Resmini
Ama verecek.
Siktir lan.
Ben de yeni geldim.
Ah ayağım.
Tugay abi iyi misin?
Süreceğin arabanın ımını koyayım.
Kim sürüyor ki arabayı abi?
Oğlum sizinle ne boklar karıştırıyorsunuz lan Tugay?
Ha.
Ya biz bundan geziyor.
Abi buna biniyor musun?
Nasıl arabamız?
Çok.
Aa.
Biniliyor canım.
Araba sizin mi?
Yandan bindirmeli, üstten alttırmalı.
Aynen bizim.
Bizim araba.
Ne kadar aldınız lan?
65 bin dolar. Milyon dolar. Özel yapım.
Abi.
Allah Allah.
Vallahi açık arttırmadan satmayı düşünüyor ha. Almayı düşünen varsa.
Yani sadece öbür tarafına biniyorsan.
Aynen binebilirsin.
Emre Bey oradan şey yapsana bir. Binsene bir.
Bu arabanın manevi değerini bir bilseniz var ya.
Aa yok buradan binilmiyor.
Neymiş lan bunun manevi değeri?
Şimdi bizim Joan'ın babası var ya.
He.
Escobar'ı ilk kurarken bu arabayı aldı.
Allah Allah.
Aynen. Öyle değil mi Tugay?
Ne? Ana.
Taksi durağından gelen parayla mı yoksa?
Bilmiyorum orasını.
<laughs>
Ay.
Aa dur. Ben de bineceğim şu
Tut siki yan çek, İvan divan da siker. İyi günler.
Nereden abi?
İyi günler. Aman Tugay bak yanda asılmışım ben.
Ya oğlum niye yana biniyorsun?
Allah.
Lan oğlum ya.
Lan yavaş. Yiyece.
<laughs>
Abi sanki biraz direkt Poyraz abinin kafasına düştü.
İnşallah kafasına girmiş dedi. Ulan Poyraz'a ne oldu acaba? Bir baksana
Bir gidip baksak mı abi?
Ulan kafasına öyle bir düştü ki ya çok komikti ya. Tüh. İnşallah ölmemiştir lan.
İnşallah inşallah. En son bir ayağa kalktım gördüm abi. Bir elini kaldırmıştı.
Bakalım. Ulan çocuğa yazık oldu ya.
Hani bu arabada. Poyraz abi.
Poyraz lan Poyraz. Ne düştü lan öyle kafasına?
Abi az biraz geri git. Poyraz abi gel gel. Abi bir şey oldu mu?
Poyraz'cığım bir şey oldu mu ya?
Poyraz abi herhalde bir
Poyraz şuurunu kaybettik abi. Biz hastaneye götürüyoruz onu.
Götürek abi bir baksın doktor bey.
Baksın lan.
Kafama.
Abi dur abi dur konuşma abi.
Tamam konuşma oğlum. Geldik hastaneye merak
Geldik abi geldik.
Hocam arabayı bir tur sürebilir miyim ya?
Gel.
Abimin kafasına direkt İçeri
Bu araba nasıl?
Hangisi?
Kafa.
Tugay abi arabayı bir tur alayım ya abi.
Efendim?
Lan.
Abi yenge gideceğim. Arabayı bir tur alabilir miyim?
Oğlum anlamıyorum seni. Poyraz'ı getirin.
Lan bırak lan beni.
Gel abi dur dur abi sen.
Lan bırak lan.
Oğlum bir şey yok bir şey yok merak
Oğlum vururum lan.
Bir saniye beyefendi.
Bıraksana lan. Nasıl direkt? Kim vurdu lan bana?
Abi direkt
Sakin misiniz?
Tam sakinim. Burayı kim deniz yaptı lan?
Tamam beyefendi bir durun.
Lan.
Sıkıntı yok Poyraz geçecek bunlar canım.
Durun.
Çocuğum.
Adınızı biliyor musunuz beyefendi?
Abuzer değil mi lan?
İsminiz?
Abuzer.
Bir saniye. Doğru mudur ismi?
Poyraz ismi.
Poyraz.
Yalan.
Poyraz diye birini biliyor musunuz?
Beyefendi, Poyraz diye birisini tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Ne bileyim amına koyayım.
Kardeşi ya da abisi var mı?
Kimin?
Sizin?
Tamam, Poyraz abi çok.
Ya sikeyim amına koyayım, bırakın gideceğim ben ya.
Beyefendi bir sakinleşir
Gel oğlum gel, bir şey yok gel.
Lan beni bekliyorlar lan. Gitmem gerek.
Tamam beyefendi
Abi kim bekliyor abi?
Nereye gidiyorsun manyak?
sakinleşin.
Gel oğlum bir sakinleştirici falan olsunlar.
Ay ben sakinim zaten.
Beyefendi. Kardeşiniz ya da abiniz var mı?
Abim var.
Ben varım oğlum, ben varım abi.
Abinizin ismi neydi?
Siktirme lan yalan. Sen nereden abim oluyorsun benim?
Oğlum ben senden 5 ay büyüğüm Poyraz.
Beyefendi.
Kendine gel.
Beyefendi bir şey yapmayın da hastayla bir şey olayım.
Tamam.
Beyefendi hastanın abinizin ismi neydi?
Bana niye öyle kötü kötü bakıyorsun sen?
Beyefendi şu anda herkesi yabancı tanıyor.
He.
Belki geçici bir hafıza kaybı olmuş olabilir.
Ya kafasına duraktaki o şey düştü, direkt düştü.
Ben bir MR alayım beyefendiyi.
Aynen alın alın.
Lan bırak lan kucağına aman sikmeye mi götürüyorum lan?
Beyefendi. Hayır.
Senin abin adı
Lan bırak lan.
Bir zahmet beyefendi.
Senin abin adı ne?
Abimin ismi neydi lan benim?
Oğlum Tugay lan mal. Benim ben abinin. Poyraz kendine gel aşkım. Şşş. Hani benim babam ananı.
Ama bu bak bana küfür ediyor.
Poyraz abi hani Duran abi var, Niyazi abi var.
Lan küfür etmiyorum oğlum. Biz abi kardeş ki onu şey yapıyorum.
Sen biraz önce ne dedin? Ananı falan dedin. Hı?
Dur abi.
Bir şey mi diyorsun lan?
Burayı bir boşaltabilir misiniz beyefendi?
Lan oğlum bir şey dediğim yok sana.
MR cihazı çalışacak, radyasyon olacak.
Sikerim amına koyarım lan anama bir daha laf edersen.
Oğlum anana babana laf ettiğim yok.
Beyefendi sizi bir dışarı alabilir miyiz?
Mal.
Şimdi radyasyon olacak.
Sana diyorum.
Hayır beyefendi size diyorum.
Bana mı? He bana.
Evet.
Ben şu köşede beklerim, susarım, hiç konuşmam.
Beyefendi radyasyon sizin için
Anam ama.
Benim de radyasyon yok.
çok zararlı.
Asla bilgisayarla falan oyun falan oynamam.
Ama bak şuradaki makineyi çalıştıracağım beyefendi.
Tamam ben şu arada beklesem buraya çarpmaz galiba.
Şuradan o zaman kurşun yelek giyin beyefendi dolaptan.
Kurşun yelek tamam.
Ben bu deliğe mi gireceğim, ne yapacağım?
Beyefendi siz masaya da uzanır mısınız?
Uzanırım canım, ne uzanırım?
Tamam giydim.
Makineyi çalıştıracağım. Ses çıkacak, lütfen korkmayın. Beyefendi siz de aynı şekilde.
Tamam sıkıntı yok. Ben sessiz burada kaldım.
Tamam tamam.
Öyle dursam yok. Anam avradım.
Evet.
Ya Niyazi abi aradım. Bir olay var dedi. Ece ablaya bir şey mi olmuş?
Kapama.
Bir şey dedi.
Lan Poyraz kendine gel amına koyayım. Seni karıya götüreceğim bak. Hatırladın mı? Tugay abi. Ben Tugay abi.